Değerli arkadaşlar, geçen haftaki dersimizde de değinmiştik. Çok faziletli bir ay içinde bulunuyoruz. Şaban ayındayız. Bu ayda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çokça oruç tuttuğunu ashabı bize ne yapmıştı? Nakletmiş, aktarmıştı. Usame İbn Zeyd radıyallahu anh ve diğer bazı sahabeler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bu ayda çokça oruç tutması onların dikkatini çekmişti. Onlar da Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a sorduklarında bunun sebebini aleyhisselatü vesselam bu ayın, Şaban ayının Recep'le Ramazan ayında bir ay olduğunu ve bu ayda insanların gaflet içinde olduğunu, bu ayda amellerin Allahu Teala'ya yükseltildiğini, çıkarıldığını ve ameli Allah'a yükseltilirken de oruçlu olmaktan hoşlandığını beyan etmişti Allah Resulü Aleyhisselam. Bizler için de bu ayda çokça oruç tutmak nedir? Sünnettir. Tabii biz her zaman derslerimizde bunu tekrarlıyoruz. Çok önemli bir fayda. Bir amelin, bir ibadetin kabul olunması için Allah Teala tarafından o amelin kabul gözükmesi için o amelde şu iki şartın muhakkak yerine getirilmesi gerekiyor. Amelin kabulünün şartı. Birincisi ihlas. Amelin ilk kabul şartı ihlas. Büyük şirkten, küçük şirkten, riyadan o amelin ne olması lazım? Hali olması lazım, uzak olması lazım, arınmış olması lazım. O amelin, o ibadetin yalnızca Allahu Teala için yapılması gerekiyor. Riyazu Salihin dersimizin konusunu da hatırlayın. Neydi? Riya konusu vardı. Orada almıştık. İnşallah az sonra yine riya ile ilgili bazı hususlara değineceğiz yeri geldiğinde. Aynı şekilde o amelin sahibinin itikadını, akidesini, kalbini ne yapması gerekiyor? Büyük şirkten arındırması gerekiyor. Yapmış olduğu kendi fiillerinde, bütün fiillerinde Allahu Teala'yı birlemesi gerekiyor. İster bu fiilleri kalbi fiiller olsun, tevekkül etmek, korkmak, ümit etmek ve benzeri. Kalbi fiiller, ameller yahut dil ile yapılan ameller olsun, Allah'ı zikretmek gibi. Yahut bedeni azalarla yapılan ameller olsun. Kul muhakkak bu bütün davranışlarında Allahu Teala'yı ne yapması gerekiyor? Birlemesi gerekiyor. Yani yapmış olduğu bütün bu amellerini Allahu Teala için yapması gerekiyor. Buraya çok dikkat edelim. Peki bu yeterli mi? Bir amelin kabul olabilmesi için sadece sahibinin, o amelin sahibinin ihlaslı olması o kimsenin her yapacağı ibadetin kabul olduğuna işaret midir? Hayır. Başka bir şart daha var. O da sünnete tabi olmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapılan amelde, ibadette onun sünnetine ne olmak? Tabi olmak. Onun sünnetinde olan ibadetleri yerine getirmek, yapmak. Peygamber aleyhissalatü vesselam yaptıysa yapmak, yapmayıp terk ettiyse o ibadeti, o ameli hoş görüp yapmamak. Yapmayacağız. İbadetin ikinci şartı da bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ne olması? Uygun olması. Onun sünnetinde senin yaptığın o ibadetin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde var olması. Eğer o yaptıysa sen de ne yapabilirsin demektir? O ibadeti yapabilirsin. Bu girişi niye yaptık? Şunun için yaptık. Burayı çok iyi anlamamız gerekiyor. Tabi Allah-u Teala'nın kendisine fehim, anlayış verdiği, anlamaya muvaffak kıldığı kullar ancak bunu anlayabilir. Kağıt üzerinde evet, ibadetin kabul olma şartı ikidir. Bir, ihlas, iki, mutabaat. Kağıt üzerinde çok kolay. Ama bunu anlamak, yani anlayıp sindirmek, sindirip kalbe indirmek, kalbe indirip hayata yansıtmak herkese nasip olabiliyor mu? Olmuyor. Adam biliyor ama hala kandil mesajı gönderiyor. Demek ki Allah-u Teala'nın kulu ne yapması lazım? Hayra muvaffak kılması lazım. Hayra muvaffak eylemesi lazım ki o kul bu çok anlaşılması çok kolay gibi gelen şeyi ne yapsın? Anlayıp, idrak edip, sindirip, kalbine indirip yaşasın, hayatına yansıtsın. Yoksa yani bunu herkese anlatalım. Burada herkes anlar onu. Ama kim uyguluyor? Bir sürü insana anlattık, bir sürü kişiye nasihat ettik, davet ettik, tebliğ ettik ama birçok insan hala ne yapıyor? Geleneklerini, adetlerini yani bırakmadan bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu gece Leyletun Nısfi mineşşaban, yani Şaban ayının 15. gecesi. Geceler önde geliyor biliyorsunuz. Hicri hilal hesabına göre. Yani yarın salı Şaban'ın kaçı? 15'i. Şu an 15. gecesi. Gece önce geliyor, sonra gündüz geliyor. Bugünle alakalı, bu geceyle alakalı şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ki bu geceye ait, bu geceye özel, bu geceye has özel bir ibadet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olmamış. Bize sahih yollarla ne olmamış? Ulaşmamış. Her dönemde, her dönemde alimler bu hakikati beyan etmiş, açıklamışlar. Yani bu söylediğim bu söz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunmadı iddiası bugün benim ortaya çıkarıp iddia ettiğim bir iddia değil. Veyahut da benden 50 sene önce, 60 sene önce yaşamış bir alimin iddiası değil. Tarih boyunca geçmişten bu yana ilim ehli ne yapmıştır? Bu hakikati haykırmışlar. Bu hakikati beyan etmişler. Bu hakikati açıklamışlar. Ancak az önce de ifade ettik ki Allah-u Teala'nın hakka muvaffak eylediği kulları bunları görebilmiş. Hakka muvaffak etmediği kulları anadan, babadan, atadan, takvim yaprağından öğrene geldiği, mahalledeki cemaatten, camiden öğrene geldiği şeyleri irdelemeden, sorgulamadan, kurcalamadan, araştırmadan uygulaya gelmiş. Hatta bazen öyle tezat şeyler oluyor ki, yani mesela bizim memleketimizde Diyanet İşleri denen bir kurum var. Bu kurumun hazırladığı bazı güzel çalışmalar var. Mesela İslam Ansiklopedisi. Şimdi oraya açıp bakıyorsun kandillerle alakalı. Birçok kandille alakalı diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle şeyler sabit değildir. Sahabeleri tarafından böyle şeyler sabit değildir. Bununla alakalı sahih rivayetler yoktur. Bu geceye ait, bu geceye özel bir ibadet olduğuna dair sahih hadislerin olmadığını birçok hadis alimi, ehli sünnet alimi söylemiştir diye kitapta yazıyor. Ve bu kitapların her biri camilerde mevcut. Yani memleketin en ücra köyüne bile gitsen o köyün camisinin kütüphanesinde, kitaplığında bu kitabı ne yaparsın? Bulabilirsin. Yani araştırmacı gayretin, çalışmanın sonucu tek olur arkadaşlar. Bir, oraya gidersin. O sonuca ulaşırsın. Bunu Diyanet de yapsa aynı olur. Suudi Arabistan'daki Fetva Komisyonu da yapsa aynıdır. Afganistan'daki Hanefi Ulema Komisyonu da yapsa aynıdır. Eğer taassuptan tecrit ederek, gözlerinin bağını çözerek, atalardan, ananelerden, örften değil de Kur'an ve sünnet çizgisinden hareket ederek kim araştırma yaparsa aynı sonuca ne yapacaktır? Varacaktır, ulaşacaktır. İlim ehlinden, meşhur ilim ehlinden İmam Nevevi rahimehullah diyor ki Es-salatul ma'rufe bi salatir regaib. Regaib kandili diye bilinen bir kandil var, insanların kutladığı. O gece kılınan namaz ve salatu leyletin nısfi min Şaban mi'etu rek'a. Bu gece kılacak insanlardan bir kısmının kıldığı namaz kaç rekat? 100 rekatlık namaz kılıyorlar. Berat gecesi diyorlar. Hatani salatani bid'atani munkeratani ve la yughtarru bi zikrihima fi kitabi qutil kulubi ve ihyai ulumiddin. İmam Nevevi diyor ki rahimehullah, İmam Nevevi'yi kabul etmeyen ilmi otorite yoktur. Değil mi? Şam ulemasından, Şam ilim ehlinden, muhaddis, hadis alimi.
Bu gecelerde kılınan, özellikle bu gecelerde kılınan bu namazlar diyor çirkin bidattir, münkerdir. Bu diyor namazların İhya Ulumuddin, Kutul Kulub adlı kitaplarda zikredilmesi sizi ne yapmasın? Aldatmasın, yanıltmasın. Yanılmayın sakın. Niye? وَلَا بِالْحَدِيثِ الْمَذْكُورُ ف۪يهِمَا. Çünkü فَاِنَّ كُلَّ ذَٰلِكَ بَاطِلٌ. Bu gecelerdeki kılınacak olan namazlarla ilgili gelen rivayetler ve rivayetlerin dışında bazı kimselerin kitaplarında zikrettiği sözler, bunların hepsi nedir diyor İmam Nevevi? Batıl, batıldır. Aslı esası yok. Aslı esası yok. Şimdi İmam Nevevi rahimahullah yaklaşık olarak 800 sene önce yaşamış bir alim. Ya bunlarla ne uğraşıyoruz? Milletin yapa geldiği bir davranış, ibadet biçimleri var. İnsanlar camiye gidip geliyorlar, gece namaz kılıyorlar. Kimseyle uğraşmayalım. Herkes halinde Rabbine ibadet etsin demiyor İmam Nevevi. Neden? Çünkü müminin müminin üzerinde olan bir hakkı da nedir? Nasihat etmesi. Yani benim senin üzerinde, senin benim üzerinde bir hakkın var. Ne hakkı bu? Nasihat. Yanlış olarak yapa geldiğin, yanlış olarak bildiğin şeyleri gördüğüm zaman benim sana nasihat etmem senin benim üzerimdeki bir hakkın. Ben bunu yapmazsam kıyamet gününde sen bunun hesabını benden ne yaparsın? Sorarsın, sorma hakkına sahipsin. Bu o demek. İnsaf sahibi, hak hukuk tanıyan kimseler, alimler ne yapmışlar? Hakikati beyan etmişler, söylemişler. İnsanlara demişler ki böyle bir şey yok kardeşim. Bunun aslı usulü yok. Bunların hepsi batıldır. Yine İmam Nevevi rahimehullah diyor ki وَلَا يُغْتَرُ بِبَعْدِ مَنْ اشْتَبَهَ عَلَيْهِ حُكْمُهُمَا مِنَ الْاَئِمَّةِ. Bazı ilim ehlinden, bazı ilim adamlarından kimselerin bu konuda şüpheye düşüp bununla alakalı bazı şeyler söylemesi kimseyi kandırmasın. فَاِنَّهُ غَالَطَ ف۪ي ذَٰلِكَ. Kim bu konuda böyle bir namaz vardır gibi şeyler söylüyorsa, özel bir namaz vardır diyorsa ne yapmıştır diyor? Hata etmiştir. Büyük hata etmiştir diyor. Galat etmiştir. Büyük hatada bulunmuştur diyor. Şeyh Allame İbn-i Baz rahimahullah 2000'li yıllarda vefat etti. O da diyor ki bu geceyle alakalı ilim ehlinin sözleri çok nettir, açıktır. Hak arayan, hak arayışı içinde olan ilim talebeleri için diyor şu ortaya çıkar. Bu geceye ait, Şaban'ın 15'i yani Berat gecesine ait bu geceye özel bir namaz yahut özel bir ibadet olduğuna dair, gündüzünü oruçla tutmaya dair ne yoktur? Hiçbir rivayet yoktur. Mutahhar şeriatımızda, pak dinimizde böyle bir diyor sahih rivayet yoktur. Bilakis diyor bu münker bir bidattir. Sahabenin döneminde ortada olmayan, yapıla gelen bir davranış biçimi değildir. Sahabeden sonra yapılmıştır diyerek Şeyh Bin Baz rahimahullah ve bu konuyla ilgili gelen rivayetlerin de diyor sahih, sahih değildir. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu itikat, bu menheç, bu davet öyle hayırlı bir davet ki insanlarla davetçi arasının bozulacağını bilmesine rağmen, insanların tepkisini çekeceğine rağmen insanlara hakkı söylemeyi kendine ne yapmış? Bir vazife, bir sorumluluk, bir farz addetmiş, farz bilmiş. Yani düşünün, yığınlar, kitleler, milyonlar bir bidat işliyor. Bidat işlemeye devam ediyor. Bu çok ayan beyan bir şekilde açık kitaplarda yazıyor. Ama işte nedir? 10 sene önce, 5 sene önce, 20 sene önce meşhur olmuş bir adam. Kürsüye çıkmış, cübbeyi giymiş, takkeyi takmış. İnsanlara şovmenlik yaparak bu gecenin kutsiyetini anlatıyor. Ve insanlar kitleler halinde, yığınlar halinde onun peşine takılmış gidiyor. Halbuki insanlar 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl geriye dönseler olayı çok net bir şekilde ne yapacaklar? Görecekler. Bu davetin en büyük hayırlarından bir tanesi o davete mensup olan yahut o davetten faydalanan kişilerin hayrı için çalışması. Hem dünya hayırları hem ahiret hayırları için. Şimdi adam 20 yıl, 30 yıl hocam diyor falanca cemaate gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Tamam güzel. Kur'an okumayı öğrendim mi? Yok. Yani 30 yıl adam bir de kendini kandırıyor. İslam'a hizmet ediyor. Neyle? Falanca cemaate deri toplayarak. Falanca cemaatin dergisine ne yaparak? Abone yaparak. Kur'an okumayı öğrendin mi? Yok. Yahut öğrendim ama 8 tane 6 tane namaz suresi biliyorum. Hayatında pazartesi, perşembe oruç var mı? Yok. 30 senedir İslam'a davet ediyorsun. Sakal nerede? Yok. Ama bu davet öyle mübarek bir davet ki oraya gelen, o davete mensup olan, o davet üzere olan insanlar Allah'ın izniyle hep hayır üzere. Sürekli dinini ne üzere yaşamaya çalışma gayreti var? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı çağdaki din neyse onun üzerine yaşam sürme gayreti var. Allah Resulü aleyhisselam bunu yapmış, bunu yapmamış, bunu tavsiye etmiş, bunu böyle yapmış. Bir sünnet ilmi, hadis ilmi var, Kur'an ilmi var, amel var. Öyle değil mi?
İnan üzülüyorum. Adam 30 sene tanıyorum bir tane zatı. 30 sene bir yere gitmiş gelmiş, bir yere insan taşıyor, çocukları, öğrencileri götürüyor, getiriyor. Onlara yemek yapıyor, gözleme yapıyor, pilav yapıyor. Adamın namaz kılışına baktım. Adamın kıldığı namaz dört mezhebe göre de batıl. Yani bırakın şeyi, Hanbeli, Şafii, Maliki, Hanefi mezhebine göre bile batıl. Adamın kıldığı namaz. 30 yıl bir namaz nasıl sahih olur onu dahi öğrenememiş. Niye? Çünkü o davetin mensupları, o davetin sahipleri, o davet yapan kimseler o insanın hayrını düşünselerdi o insanı neye bağlarlardı? Kur'an'a, sünnete bağlarlardı. İşin aslı olan tevhide bağlarlardı. Allah'a bağlarlardı. Ama naralar, cemaatleşmeler, oluşumlar adam oyalamış 30 sene. Adamı ben bir Kur'an-ı Kerim dersine çağırdım. Bir derse geldi. Bir Fatiha okudu. Fatiha'sında da okuduğu Fatiha'da da birçok hatalar var. Yani o Fatiha'yla da namaz olmaz. Sonra şunu dedi ya dedi hocam dedi ben bu derse gelmek isterdim. Hatalarım, yanlışlarım var biliyorum ama niye gelmiyorsun? Orada öğrenciler var, gençler var. Onların yanında bu şekilde gözükmek istemiyorum. Deminden arkadaşlar dedim ya ilmin zilletini ne yapmak lazım? Tatmak lazım. Yani her büyük alime bakın. Hep ne yapmışlar? Diz çökmüşler, o dizleri parçalamışlar, eskitmişler. İlmin tevazusunu, mütevaziliğini almışlar. Ondan dolayı yani bu işin tevazusunu edinmeyen ne bu iş, bu ilim ne olmaz? Nasip olmaz arkadaşlar. Adamın dediği laf çok ilginç. 30 senesini vermiş. Hala vermeye devam ediyor. Ve hiç kimse şunu düşünmüyor. Ben üzerinde bulunduğum bu yürüdüğüm yol beni nereye götürecek? Allah'ın katında nereye çıkacak bu yol? Allah Resulü 73 tane yoldan bahsediyor. Bir tanesi ne yapacak? İsabet edecek. Hedefe ulaşacak. 73 taneden bir tanesi. 72 tanesi ateşte. Şimdi bidat olan şeyleri yapa gelen, şirk olan şeyleri yapa gelen, yolun salikleri, yolun mensupları, yolda yürüyen kimseler, velev ki kendilerini iyi yolda zannetseler de hedefe ulaşacaklar mı sizce? Hayır. Kul hel nunebbiukum bil akhserine a'mala. Bu ayet, yani Kur'an-ı Kerim okuyan adam, Şeyhülislam İbn Teymiyye'nin de dediği gibi inne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an en doğru olana ne yapar? İletir. Yani Kur'an'ı hakkıyla okuyan, aklı başında kulak veren, kalbi yerinde Allah Teala'nın da ifadesiyle, beyanıyla Kur'an-ı Kerim'de kulak veren, kalbi olan diyor. Bu Kur'an ne yapar? Adamı En doğru yola sürükler götürür arkadaşlar. Mesela şu ayet. İnne hâzel kul hel nunebbiukum bil ahserîne a'mâlâ. Ayet diyor ki de ki Peygamberimiz de ki size amelleri bakımından hüsrana uğrayanlara haber vereyim mi? Yani zararda olan amel var. Bir şeyler yapıyor. Yapa gelmeye devam ediyor. İbadet var. Ama adam hüsranda. Adam zararda. Karşılığı yok hiçbir amelinin. Yorulmuş, yorulmuş, yorulmuş. Ama hüsran. Boş. Bomboş. Allah'ın indinde hiçbir kıymeti yok. Şimdi bu ayeti okuyan adam Kur'an korkması lazım ve kendine şunu sorması lazım. Acaba bu ayet bana mı sesleniyor? Acaba bu ayet benden mi bahsediyor? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatındaki bütün amelleri onların boşa çıkmıştır. Yaptıkları amellerin hiçbir karşılığı yoktur. Ancak وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Ne zannederler? İyi iş yaptıklarını zannederler. Yani iyi iş yaptıklarını zannederek ameller yaparlar. Bu gece 100 rekat namaz kılacak olan insanlar gibi. Kötü iş yap, ya ben kötü bir iş yapıyorum ama kılmaya devam edeceğim diyen bir adam var mı? Yok. İyi iş yaptığını zannederek, sevap umarak bu gece ne yapacak birileri? Kalkacak, ibadet edecek falan filan. Ayette diyor ki onlar amel yapıp amelleri boşa çıkan, zararda olan kimseler. Şimdi bu ayeti okuyan adamın korkması lazım. Acaba ben miyim, değil mi? Şimdi en ufak bir şeyle konuşsak, şurada desem ki bir hastalık duydum arkadaşlar. Belirtileri şunlar, şunlar, şunlar desem herkes çing kafada bir soru işareti. Hocam bunlardan bazıları bende var. Acaba ben de hastayım diye ne yapar? Telaşa kapılır, tepki verir değil mi? Bazen öyle konuşuyoruz diyor ya bende o da var, bu da var, şu da var. Acaba ben hasta mıyım? Şimdi Kur'an okurken kimse Kur'an'ı böyle okumuyor. Ama bu davetin, bu menhecin nimetlerinden bir tanesi de üzerinde bulunduğun yolun %100 hak olduğunu bilmek. Nereden biliyorsun? Niye %100 hak olduğunu iddia edebilecek bir garanti var elinde? Çünkü senin muhaliflerin bile, sana karşı gelenler bile diyor ki evet bu itikat kimin itikadıydı? Sahabenin itikadıydı. Onlar da isim sıfatlarda böyle düşünüyorlardı. Onlar da kandil kutlamıyorlardı. Onlarda da mevlüt yoktu. Onlarda da yani senin muhalifin bile diyor ki senin yolun kimin yolu? Sahabenin yolu. Orada bir problem yok diyor. Ama şunu da yaparsak pencere açıyor, kapıyı açıyor. Ne zararı olur ki? Yani bir başlıyor girmeye. Bir de bakmışsın ki din ne olmuş? Temennilerle, kuruntularla, keyfe, hevaya göre yaşanan bir ritüel olmuş. Sahih kaynaklı bir ne değil? Din değil. Sonuç 30 sene boşa gitmiş, 40 sene boşa gitmiş, 20 sene boşa gitmiş bir gayret. Karşılığında kocaman bir ve kadimna Ve kadimna ila ma amilu min amelin fecealnahu haba'en mensura. Onların yaptıkları amellere yöneldik ve onları ne yaptık? Toz haline getirdik. Bir boş. İşte ondan dolayı bizim bu menhecimizin, bizim bu davetimizin en büyük semeresi, en büyük faydası da bu menhece sahip olan, bu davete sahip olan insanların kandırılmaması, dini yönden kandırılmaması, dünyevi yönden ne olmaması? Kandırılmaması. Hak neyse o. Abdullah bin Mesud ne diyor? Sen diyor hakka ittiba ediyorsan, hak seninle birlikteyse tek başına da olsan sen bir ümmetsin, bir cemaatsin. Tek başına olsan bile. Yani bundan dolayı insanların bize vereceği tepki, ne derler? Herkes bunu böyle yapıyor. Acaba ben böyle dersem ne olur gibi bu şeyler bizi ne yapmıyor? Elhamdülillah korkutmuyor. Ve bu davet az önce de ifade ettim, İnsanlara kendilerinden daha fazla merhametli. İnsan kendi kendini kandırıyor. Bak 30 sene kandırmış adam kendini. 30 senedir kendini kandırıyor. Böyle giderse boş bir ne var? Amel var. Karşılık olarak hiçbir şey alamayacak. Ama bu davet diyor ki sana dur. Bak diyor sen 30 senedir bununla gayret ediyorsun. Sen diyor bana gel gelme. Dersime katıl katılma. Beni gör görme. Beni telefonla ara arama. Beni ilgilendirmez. Ama senin üzerinde gittiğin yol Allah'ın ve Resulünün senden istediği yol değil. Onun istediği yol Kur'an'da yazıyor, sünnette yazıyor, sahabenin hayatında yazıyor. Oradan ne yap? İstifade et. Oradan istifade et. Yüce Rabbim bizi hak üzere sebat eylesin. Bu vermiş olduğu nimetin kıymetini idrak etmeyi bizlere ne yapsın? Nasip eylesin.